Say.
Tamam hadi 1, 2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Husne Nur. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda daha yeni uyandım gördüğünüz gibi. Yani daha doğrusu yeni uyandım derken ben uyandım. Çünkü oğluma kahvaltısını, lunch'ını, her şeyini hazırladım. Şimdi çantasını. Bugün bu vlog kamerasını elime almamın sebeplerinden bir tanesi. Hemen söylüyorum, bugün 25 Mayıs. Ultrason günümüz. Çok yoruldum, nefes nefese kaldım. Bugün bebeğimizi ultrasonuna gidip geleceğiz. Ama en önemlisi bebeğimizin cinsiyeti belli olacak. Tabii ki gittiğimizde orada doktora direkt söylemesini istemeyeceğiz. Çünkü oğlumda da aynısını yapmıştık. Biz zarfa yazdıracağız. Artık balon mu yaparız, kutuya mı koydururuz? Orasında artık çözüm bulacağız yani. Oğlumdayken kutuya koydurmuştuk. Bu kez belki balon yapabiliriz. Bilmiyoruz şu anlık. Ama ya bugün en geç yarına oğlumuzun mu? <laughs> Erkek hissettiğim için yani sanki erkekmiş gibi hissediyorum burada ama bilmiyorum. Bebeğimizin cinsiyetini öğrenmeye gideceğiz. Yüzlerim şiş şiş şu anda. Hemen gidelim. Üzerimi falan değiştireyim. Oğlumu hazırlayayım. Bu vlogumuz bebeğimizin cinsiyetini öğrenme vlogu olacak. O zaman başlayalım. Çok heyecanlıyım. Good morning. Adem, do you know what today? Today we're gonna know, is your kardeş boy or girl? What do you think?
A boy.
Do you think it's a boy?
I think it's a boy.
Okay, let's see. Bu şekilde hemen şimdi biz okul için hazırlık maraton. Bak kaçmış. Nereye kaçtın? <laughs> Günaydın. Bu arada bebiş de burada. Okay, hemen hazırlanalım biz şimdi. Birkaç gün önce H&M'e gitmiştim. Orada şöyle bir hamilelik pantolonu almıştım. Düz bir model zaten. Bir tane şurasında bir ufak bir yırtmacı var. O kadar. Hemen şimdi bunu giyeceğim. Sonrasında hazırlanalım direkt. Şunu da oğlum için almıştım eldiven. Hemen giyinelim. Okey, hazırım. Hemen şöyle bir jumpam vardı. Onu giydim. Bu hamilelik pantolonu da güzel oldu bu şekilde. Ayağımda da sneakerlarım var. Şuradan <laughs> dağınıklığını görmeyin. Şimdi bunlar hep giyilecek ceketler falan. Böyle.
Şimdi hazırız. Evden çıkıyoruz. Oğlumu okula bırakacağız. Sonrasında bir işimiz var. Oradan da ultrasona öğlene doğru yavaş yavaş geçeceğiz. Adem, what do you think? It's a girl or boy?
Boy.
Boy. Aşkım, ne düşünüyorsun? Kız, erkek.
Kız.
Kız düşünüyorsun. Ve istediğin için mi, düşündüğün için mi?
Düşündüğüm.
Okay. Benim fikrim ise ben tabii ya içimde böyle kız olursa da güzel olur diyorum ama gerçekten hissettiğim erkek olacakmış gibi hissediyorum. O yüzden erkek diyorum. <laughs> Bakalım göreceğiz. Evet, geldik şimdi. Çok heyecanlıyım. İçeriye girdik. Biraz muayene yapıldı ama bebek aşağıya doğru döndüğü için bir 5 dakika, birkaç dakika uğraştı doktor. Bebeği istediğimiz pozisyona çeviremediğimiz için şimdi bir mola verdik. Burada bir su içiyorum işte, biraz hareket falan yapacağım. Bir 10 dakika sonra tekrar bizi içeri alacaklar. Evet. <laughs> Böyle şeker tarzı bir şeyler ağzıma atıştırdım. Su içiyorum bol bol ve hareket ediyorum. Şöyle öksürüyorum öksürüyorum. Umarım istediğimiz pozisyona döner ve muayeneye devam ederiz. Bu arada daha cinsiyeti bakma kısmına gelmedi. Ona geldiği zaman bakmayacağız ekrana. O bize yazacak zarfa. <laughs> Şimdi bekliyoruz burada böyle. Hadi bakalım. Umarım döner. Dön bebişim hadi.
A few moments later.
Evet, biz şimdi evdeyiz. Oğlumu okuldan aldık. Eşim tekrardan işe gitmesi gerekiyordu. O işe gitti. Zarf eşim de bu arada. O dönüşte eğer baloncu açıksa, umarım ki açıktır. Oradan dönüşte vakti olursa alacak balonu, eve gelecek. Böylelikle akşam öğreneceğiz. Bu arada ben ne yaptım bu sırada? Şu şekilde kız veya erkek buraya yazdım. Herkese de bütün gün bugün mesajlar attım ben. Şimdi onlara bakacağım. Kimin ne yazdığını, yani galiba eşit gidiyor, tam saymadım. Sadece birazcık okudum. Herkese mesaj attım ve herkesten fikir istedim. Hani kız mı düşünüyorsunuz, erkek mi düşünüyorsunuz gibisinden. Çok heyecanlıyım. Şimdi ben hemen kimlerin neler yazdığına bakacağım. Sonrasında buraya yazacağım. Kız mı erkek mi, kim neler düşünüyor. Ona göre akşam da öğreneceğiz zaten kısmetse. Şimdilik ben bunları yapacağım hemen. Bakar mısınız? Kendim yaptım bunu. Şimdilik çok tatlı oldu. Hemen mesajlara bakmaya başlıyorum. Şimdi kimler neler demişti. Kız kardeşimden başlayalım.
How many girls, boys are here?
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
And then? 10 people said girl, yeah? Şu ana kadarki gelen mesajlardan 10 kişi kız demiş.
Yes.
Okay, what about the boy?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
No, 8.
8. This is 8 in there.
Yeah. 8 kişi de erkek demiş şimdiye kadar gelen mesajlardan.
10 plus 8.
Birkaç tane daha mesaj bekliyorum.
And then what's 10 and 8 and 8 make?
18. Bu şekilde isimleri kimler ne dedi yazdım buraya.
18. And it don't make 18. Let me count all of them.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, and
17.
17.
Pardon, 7 kişiymiş. Yanlış saymış oldum.
8 and 10 make 17.
<laughs> Erkek diyenler 7 kişi. Kız diyenler 10 kişi.
I am 17.
Ama birkaç tane daha mesaj gelecek. Hepsi belli olsun.
Oh, 4 months.
Ondan sonra net halini söylerim yine sizlere. Listemiz de bu şekilde. Yani aslında cinsiyeti hiç fark etmiyor tabii ki de. Gerçekten sağlıklı, sıhhatli doğsun. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Yani bunlar işin böyle işte esprisi, güzel yanları, o heyecanı bu şekilde yaşamak istiyoruz. O yüzden de böyle yapıyoruz. Zaten kutlama falan yapmıyoruz. Kendi aramızda biz evde açıp kutlayacağız ve herkese de fikrini sordum. Öğrenmek istedim açıkçası. En azından parti gibi bir şey yapmıyorum ama herkesin fikrini de öğrenmek istedim tabii ki de. Şimdi eşimin işini bitirip eve gelmesini bekliyorum. Hazır mısınız?
Say.
Tamam, hadi. 1, 2, 3.
Erkek.
Erkek.
<laughs> Ağzıma girdi.
Yes!
Erkek mi?
Yes! Yes!
Oh my god, erkek çıktı. Adem'e bak.
It's a boy! Yes! It's a boy!
Aldım. Yes, it's a boy.
Look, look.
Baby!
You're gonna have a kardeş. You're gonna be an abi.
Oh my God. Bebeğimiz erkek çıktı. It's a boy or girl? Are you happy now?
Boy! Yes!
<laughs>
I thought I was going to be the wrong one. The girl one.
Oh. Ah, now are you happy now?
Yes!
Aşkım erkek çıktı.
It's a rainy party!
I'm happy. I'm happy.
It's a rainy party!
Erkek çıktı. Ben erkek demiştim. Eren kız demişti. Oğlum çok sevindi. Hala sevincini yaşıyor.
Kicking us!
Evet, bebeğimiz erkek çıktı.
Baba, when I did cut off.
No, it's just folded in half.
The baby's a boy. That why we got on the blue star.
Bye baby. Ay, gerçekten çok heyecanlandım. Balon patlama sesi bir tek korkutuyor beni.
I got another one, guys.
Benim tahmin ettiğim, hissettiğim oldu çıktı.
Hi.
Oğlum <laughs> hala sevincini yaşıyor. Ve gerçekten çok mutluyum. Bir oğlumuz daha olacak. Ben yani bunun mutluluğunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama yani sağlıkla, sıhhatle onu bekliyoruz inşallah. Hala heyecanlanmadım ama böyle kalbim güm güm atıyor. Yani çoğunluk kız demişti ama erkek diyenler çok azdı. Erkek diyenler bildiler. Benim için tek sıkıntı balon patlama sesi bir tık rahatsız ediyor beni. Ama onun dışında her şey çok güzeldi. Bebeğimizin cinsiyetini de öğrenmiş olduk bugün itibariyle. Bir oğlumuz daha oluyor. Çok mutluyum. Biz onu sabırsızlıkla bekliyoruz. O da bizi inşallah çok sever. Seni çok seviyoruz bebişim. Böyle. Bu videomu da burada kapatmak istiyorum artık. Çok heyecanlıyım. Neler çektim bilemiyorum ama görüşürüz arkadaşlar.